Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlere 2024 Kasım Aralık itibariyle uzman çavuşların almış olduğu maaşlar hakkında bilgilendirme yapacağım. Ekstra olarak 2025 yılında zam beklentisi ne kadar ve 2025 Ocak ayı itibariyle uzman çavuşlar ne kadar maaş alacaklardır? Bunlar hakkında kısa bir bilgilendirme yapacağım. Arkadaşlar 2024 Kasım Aralık itibariyle uzman çavuşlar ham maaş olarak, yani batıda almış oldukları maaş 49-50 bin lira bandındadır. Buna ek olarak Ocak 2025'te ortalama %15'lik bir zam maaşlarına ek olarak alacaklardır ve maaşları da 56-57 bin TL bandında olacaktır. Buna ek olarak uzman çavuşlar 2024 yılında almış oldukları belli tazminatlar da var arkadaşlar. Görev yaptığı yere göre değişkenlik gösteren tazminatlar. Bunlar Doğu tazminatı 7200 TL, Ada tazminatı, yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde görev yapıyorsa almış olduğu tazminat 6500 TL. Bir de Suriye ve Irak'ta görev yapıyorsa 36.000 TL'lik bir tazminat alabilmekteydiler. Arkadaşlar 2025 yılında bu tutarlara da, bu tazminatlara da tabii ki de bir %15 tutarınca, minimum %15 tutarınca bir zam beklentisi var. Bununla birlikte maaşları 56-57 bin lira olur demiştik. Tazminatları da arkadaşlar 8200-8300 bandında doğu tazminatı, 41.000 42.000 bandında Suriye Irak tazminatı, 7500 TL'de ada tazminatı olur. Arkadaşlar ekstra bir not eklememiz gerekirse izinde olduğunuz süre zarfında bu tazminatlarınız izinde olduğunuz gün kadarınca hak kazanamıyorsunuz ve maaşınızdan, yani tazminat hakkınızdan düşerek maaşınıza yatırılıyor.